Arkadaşlar. Bugünlük Wither Storm'u yenemedik. Evet ama yarın yeneceğiz ve burada Brawl Stars'ın CEO'su olmak. Gördüyseniz, göremediniz. Ağzına kadar getirmişim. Hadi ben bir maça gireyim. Siz de görmeyeceksiniz tabii ki de. Hadi bay bay. <gasps> Zafer. Birinci. Oldu. Bakın. Artık kazandık. Artık bitti be. <laughs>
I could do this if I wanted to.
Evet. Edgar'ı açtığımdan beri bu ödülü almak için savaşıyordum.
Back on the
Bir sürü rozetlerim oldu.
Back on the grind.
Bir sürü oyuncu simgesi geldi. Bir sürü, bir sürü altın, bir sürü güç puanı, bir sürü krediler geldi abi. Ve son olarak artık oyunun, Brawl Stars'ın CEO'su oldum. İnanılmaz. Artık aldım. Oha. Bakayım. Brawl Stars'ın CEO'su. Allah'ım. Oh! Sonunda, hadi abone olmayı unutmayın.